Melanargia galathea, Orman Melikesi kelebeği jasius, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük ve en görkemli kelebek türlerinden biridir. Özellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü sıcak, güneşli bölgelerde yaşayan bu kelebek, parlak ve canlı renkleri, güçlü yapısı ve etkileyici uçuş yetenekleriyle tanınır. Boyut, yaklaşık sekiz eksi bir sıfır santimetrelik bir kanat açıklığına sahiptir. Bu büyüklük, onu Türkiye'nin en büyük kelebek türlerinden biri yapar. Kanatlarının üst yüzeyi oldukça çarpıcı renklere sahiptir. Kanatların üst kısmı, kahverengi zemin üzerine parlak turuncu ve mavi beneklerle süslüdür. Arka kanatlarında ise iki kısa, ince kuyruk gibi çıkıntılar bulunur. Alt yüzeyi ise daha soluk ve kahverengi tonlarında olup, kendini kamufle etmesini sağlar. Bu sayede dinlenirken kolayca fark edilmeyebilir. Birinci yumurta dönemi. Dişi kelebek, yumurtalarını genellikle incir ağaçlarının yapraklarına bırakır. Yumurtalar yaklaşık bir hafta içinde çatlar. İkinci tırtıl dönemi. Tırtıllar yeşil renklidir ve incir yapraklarıyla beslenir. Bu dönemde oldukça hızlı büyürler ve birkaç kez deri değiştirirler. Tırtılın rengi, bulunduğu yaprağın rengini andıracak şekilde kamuflaj sağlar. Üçüncü pupa dönemi. Tırtıl, gelişimini tamamladığında pupa koza evresine geçer. Bu evrede kendini çevresine uyum sağlayacak bir renge bürünerek asılı kalır. Dördüncü ergin dönem. Pupa evresinden çıkan ergin kelebek, kanatlarını kurutarak uçar. Bu evrede aktif olarak çiftleşir ve beslenir. Özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarındaki incir ağaçlarının bulunduğu yerlerde yaşamayı tercih eder. Çoğunlukla orman kenarları, makilik alanlar ve incir ağaçlarının yoğun olduğu yerlerde yaşarlar. Tırtıl döneminde, tırtıllar özellikle incir ağaçlarının yapraklarıyla beslenir. Bu yüzden incir ağaçlarının bulunduğu alanlar, bu kelebeğin yaşam alanı için önemlidir. Ergin kelebekler olgunlaşmış meyvelerin suyunu içmeyi severler. Özellikle çürümekte olan incir ve üzüm gibi meyveleri tercih ederler. Çoğu zaman ağaçların etrafında dönerek ya da yerlere düşmüş meyve parçalarından beslenirler. Güçlü bir uçucudur ve oldukça agresif bir yapıya sahiptir. Diğer kelebeklere göre daha hızlı ve çeviktir. Alanını koruma içgüdüsü çok gelişmiş olan bu kelebek, bölgesine giren diğer kelebekleri ve hatta kuşları bile uzaklaştırmaya çalışır. Bazen yüksek ağaçların tepelerine çıkarak kendine geniş bir gözetleme alanı yaratır ve burada dolaşarak bölgesini izler. Tırtılları incir ağaçlarının yapraklarıyla beslenirken, bu ağaçların doğal döngüsünde bir düzenleyici rol oynar. Ayrıca çürüyen meyvelerle beslenmesi, meyve döngüsünün doğadaki geri dönüşüm sürecine katkıda bulunur. Bu özellikleri sayesinde doğada denge sağlayıcı bir işlev üstlenir. Türkiye'de nadir görülen türlerden biri olarak kabul edilir. Güzelliği ve ihtişamıyla doğa gözlemcilerinin ve kelebek koleksiyoncularının ilgisini çeker. Aynı zamanda mitolojide ormanları koruyan, gizemli bir orman melikesi figürüne benzetilerek halk arasında özel bir yere sahiptir.